Sizlere değişik bir tasarım göstereceğim. Normalde biliyorsunuz bu karavanlarda yedi yüz elli kilo altı çekme karavanlarda burada ikili ranza olur. Şu bölümde ise genelde depolama alanı olur. Kapalı olur burası. Şimdi Sali Karavan bunu tercihe bırakıyor kişilerin. İsterse burayı böyle boş bırakıyor. Yani buraya bir yatak minderi atıyor bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. İçeriği de göstereyim. Şöyle bakın, buraya bir yatak minderi atıyor ve buraya da beşinci kişi çok rahat bir şekilde yatabiliyor. Zaten yedi yüz elli kilo altı karavanlarda arka tarafa ağır depolama malzemelerini koymamanız gerekiyor emniyetiniz için, trafikte güvenlik için. Sali de buna böyle bir çözüm getirmiş. Dışarıdan herhangi bir açılan noktası yok. Şöyle göstereyim. Dışarıdan herhangi bir açılan noktası yok. Dolayısıyla izolasyonla da ilgili herhangi bir sıkıntı yok. İsterseniz de yine burayı kendiniz de kapatabilirsiniz yine malzeme koymak için ama çok zaten hafif malzemeler koyuyorsunuz. Bence çok güzel bir tasarım olmuş. Hem bir kişilik daha yer sağlamış, aynı zamanda isterseniz de yine malzemelerinizi buraya rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Tabii tercih meselesi, isteyen bunu, isteyen kapalı sistemi tercih edebilir.